Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda şu Forti to Palo kuralını yazmıştık. Palo Alto üzerinde. Şimdi bir de Palo Alto'dan, yani kendi trust'ımdan, LAN subnet'imden 10.0.1'liden VPN zone'una doğru bir kural yazdım. Burada bir commit diyelim arkadaşlar. Sonrasında hızlıca FortiGate tarafına bakalım. Arkadaşlar gelelim şurada IPsec bir şöyle bir açık kalsın. Şimdi arkadaşlar topoloji buydu. Gelelim FortiGate tarafına. Şimdi bu taraf biraz daha kolay olacak diğerine göre. Çünkü bunun IPsec VPN altında arkadaşlar IPsec Tunnels. Tek yerden hepsini ayarlamaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar Create New ile başlayalım. Şunu custom seçelim. Test IPsec diyelim. İsim verdim. Next dedik arkadaşlar. Şimdi gelelim ayarlara. Static IP adres. Buraya arkadaşlar Remote Gateway tarafına karşı tarafın 192, 168, 1.90'lı şeyin WAN IP'si. Palo Alto tarafının. Interface'imiz arkadaşlar WAN 1'den gidecek doğal olarak. İnternet bacağı. NAT Traversal'i kapatıyoruz. Pre-shared key arkadaşlar diğeriyle aynı bir pre-shared key veriyoruz arkadaşlar. Bu önemli. Zaten yanlış olursa tünel oturmaz. Şurada ben o tarafta bir tane kullanmıştık. Burada da DES MD5 olsun şifrelememiz. Bunlar tamamen arkadaşlar siz kendiniz şifreleme metotlarını belirlersiniz. Diffie-Hellman Group 2 seçmiştik. Orada 8 saatte arkadaşlar şeyde. Onun karşılığı burada saniye cinsinden 28.800'e denk geliyor. Bunu girdik arkadaşlar. Bu faz 1'di bu arada. Şurada yazıyor faz 1 ayarları. Bir de burada faz 2 var. FortiGate'deki o iCrypto şeyi. Yani burada faz 1, faz 2. Zaten biliyorsunuzdur çoğunuz. Şimdi burada arkadaşlar lokal subnet'imi yazıyorum. 10.0.2.0. Buraya slash 24 yazabilirsiniz. 255, 255, 255, 0 da yazabilirsiniz arkadaşlar. Buraya da karşı tarafın Palo Alto tarafındaki subnet yazıyorum. 1.0 da oradaki de. Bunu da yazdık arkadaşlar. Şu Advanced'a bastığınızda aşağıda bir menü daha çıkacak. Kaldırdım. Bu şey diğer tarafta yine DES MD5 ayarlamıştık. Ben bunu yine Diffie-Hellman Group 2 yapacağım arkadaşlar. Şu auto negotiate ya keep alive ya bu şey tut diyoruz yani. Şöyle tüneli kurduk diyelim. Üzerinden hiçbir trafik geçmediği zaman tünel down olur.
Bunu Keep Alive'ı işaretlerseniz şunu arkadaşlar, FortiGate tüneli sürekli ayakta tutacaktır. Tamamen size kalmış. Ben işaretledim. İşaretlemesek de bir trafik başlığında zaten up olacaktır. Burayı da 28.800 yaptım. Diğer taraf gibi. OK dedik arkadaşlar. Bu tarafta da inaktif. Şimdi bu FortiGate'de bu kadar. Bunun da tabii bir default route girmemiz lazım. Static route'a geldik arkadaşlar. Burada da 10.0.1'e giderken tünel interface'ine git dememiz lazım. Device olarak arkadaşlar, bakın buraya test IPsec geldi. Blok olarak 10.0.1.0 karşı tarafın subnetini yazdım. 255 255 0. OK dedik arkadaşlar. Artık bu network'e giderken FortiGate trafiği IPsec tünele gönderecek. Şimdi arkadaşlar, FortiGate tarafında son yapmamız gereken işlem policy yazmak. Şimdi policy yazmadan tünel muhtemelen oturmayacaktır. Bakalım şuradan. Şu monitörde görünüyor. Yeni versiyonda bu monitörü kaldırmışlar sanırsam ama ben bir link up, bakın kalkmıyor. Bu tarafta çünkü policy'miz eksik. Policy'mizi de yazalım. Şimdi arkadaşlar, create new dedik. Burada nasıl isimlendirmiştik? Policy'lerde ha, 40 to Palo, Palo to 40. Tamam, burada da o şekilde bir şey yapabiliriz. Öncelikle Palo to 40 diyelim. Palo Alto'dan gelecek trafik için nereden gelecek arkadaşlar? Buradan gelecek. IPsec'ten nereye gidecek? LAN'a gidecek. Source'umuz burada arkadaşlar Palo Alto'nun Palo Alto, pardon, yanlış şey seçtik ya. Palo Alto LAN subnet olacak. Destination FortiGate LAN subnet. Yani bu 10.0.1'li network'ten 10.0.2'li network'e. Serviste şimdilik bunları all diyoruz arkadaşlar. Hızlıca. OK dedik. Kuralımız buraya geldi arkadaşlar. Test IPsec altında Palo to 40. Burada bir de arkadaşlar bunun tersini oluşturalım. Clone reverse dediğiniz anda şuraya gelecek. Edit deyip buna da 40 to Palo diyelim. Direkt OK dediğimizde kuralımız oluşmuş olacak arkadaşlar. Ha, bir de bunu enable edelim.
Policy status enable. Tünelimize bir bakalım. Şu monitörden IPsec monitör. Ha, zaten auto negotiate işaretlediğimiz için tüneli ayağa kaldırmış. Şimdi videoyu durduracağım arkadaşlar. İki tane test makinemi açacağım. Bir de ping testlerini yapalım. Tekrar merhaba arkadaşlar. İki adet makinemi açtım hızlıca. Şimdi FortiGate tarafındaki PC'm 2.5. Palo Alto tarafındaki 1.5. Şimdi arkadaşlar şöyle bir açalım. Ping diyelim. Karşı tarafa 10.0.2.5. Şimdi o ping gidiyor. Buradan da 1.5'e ping atalım. Ping 10.0.1.5 Next'te. Bu da gidiyor. Şimdi arkadaşlar ping'de sıkıntı yok. Bir de trace route alalım. Trafiğin nereden geçtiğini görelim. 10.0 1.5. Bir de bu taraftan alalım. 10.0.2.5. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi trafik 2.5'e ulaşmak için 1.1, yani bizim firewall'un bacağına, oradan da şeye gidiyor. Tünele giriyor. Tünelden de 2.5'e erişiyor. Bu şekilde arkadaşlar FortiGate tarafında, yani bu policy'leri karşılıklı yazmanız lazım. FortiLAN subnet'ten Palo LAN subnet'e, Palo LAN subnet'ten FortiLAN subnet'e. Burada tabi şey olarak da, interface olarak da şu IPsec tünelleri olması lazım. Aynı şekilde Palo Alto tarafının da policy'lerinin bu şekilde olması lazım. Buralara dikkat edin arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada zone kullandık tabi. VPN zone'undan Forti subnet'i Trust zone'undan Palo subnet'ine erişsin. Trust subnet'inden Palo subnet'i VPN zone'daki şeye erişsin. Tabi route'ları da atlamamak lazım. Çalışmaz. Bir de arkadaşlar diğer o şey tarafındaki şu IPsec tarafındaki kriterler önemli. Yani birebir uyuşması lazım hepsinin. Yoksa arkadaşlar çalışmaz. Yani şöyle de bir dokümana bakarsanız zaten şifreleme metotlarının ne işe yaradığını, işte algoritmaları vesaire her şeyi görebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar bu videomuzu da bu şekilde bitirmiş olalım. Herkese teşekkür ederim.